Haydi bakalım. Ha, olduğum yerde başlayacağım lan. Ah burada. Haydi bakayım. Şarkı da çok güzel ya. Bu seferki bahanemiz araba dizel gitmiyor. Araba dizel yokuş çıkmıyor. Ceset acısını çıkaracağım lafını. Ha ta onu al ya. Onun sıkıntı yok kardeşim. Hallederiz C S'de. <clears throat> Ama ileride var bir araba. Güzel. Sol mu yakın, sağ mı yakın? Sola gidiyor, sağa gidelim biz. O da şeyin yanında, stadyumun. Oraya da gelen olur ama. Araba dön. Hadi Urf müziği çalsın. Urf. <clears throat> Bu müziği dinleyerek ters takla atmayı öğreniyordum. Üniversitedeyken. Backflip. Araba vardı burada bir tane ya. Ne oldu buna? Gitti. İleri gidelim, oradan sol yapar geri geliriz. Spotify listesi var. Ünlem Spotify yaz. Linke tıkla. Profile git. Oradan Riot. Ee, playlisti. Şu anki çalan. <clears throat> Uzayda bir araba gördüm. Ona bir gidelim bakalım. Duman çalsak arkada ya. İşte dinleyebilsek ah keşke. Keşke. Çok güzel müzikler var da dinleyecek. Hep yayın dışında dinliyorum. Mesela şu an nefesi iki müzikler dinlerdik full. Ah be. Emre Uğur dokuzuncu ayında. Osman abi geceniz mübarek olsun. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler. Emre hoş geldin. Hoş geldin. Riders on the Storm. Oy işte yani ah. Ah. Riders on the Storm. Süper olurdu. Polisiye dizisi. Sherlock Holmes. <laughs> Çok kolaya kaçtım. Başlamasın. beş Ü Deberti.
<clears throat> Arka sokaklar mesela. Neden olmasın? Pam pam pam. Hmm, sol yapalım. Sola doğru gidelim ya şuradan. Şu şekil. Yardıralım bakalım. Ray Reacher. Bilmiyorum. Gotham. Gotham'ı da bilmiyorum. İzlemedim. Başka ne var? Ben böyle sanki bir polisiye dizisini izlemiş, çok sevmiş ve şu anda unutmuş gibi hissediyorum. Hatırlayamadım bak. Gotham müthiş. <clears throat> Vallahi bilmiyorumdur. Müzik çalıyor da hiç duyamıyoruz müziği. Echo'yu deneyelim. Echo. Echo'yu dinlemeyelim. Jinx dinleyelim. Sağda hem araba var hem düşmanlar var. Sherlock izledin mi? Tabi tabi. Ben hatta geçenlerde ilk sezonu bir daha izledim. Çok güzel ya dizi. Felaket. Maserati. Maserati mi? Deberti mi ya? Var bir tane araba. Dum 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 dum. Porsche geç. Sherlock en kötü final dizilerde Lost ile yarışır. Lost'u bilmiyorum ama Sherlock'unki de... Bakayım biz bunu yeriz. Adam kayboldu lan. Ben niye yarışa davet edemedim? Tamam şunu davet ederiz. Haritaya bakamıyorum. Lan harita. Lan buraya.
Turn around when it is safe to do so.
Sherlock finalinde çok böyle kafam karışmıştı. Lan ne oluyor falan olmuştum ama tatmin olmamıştım ya ben de. Ama diğer bölümler falan acayip güzel ya.
four hundred meters, turn right. Turn right.
Come on.
Recalculating route.
Vikings izledim ya. Vikings. Bizim Türkler de niye Vikings diyorsa. <laughs> Ya Vikingler de ya Vikings de kardeşim. Ben de Vikings diyorum mesela. Vikingleri izledim ya, güzel.
In two hundred meters, turn left.
Vikingleri seviyorum.
In two hundred meters, turn right.
Ama
Turn right.
beni şey kısmında hiç tatmin edemediler ya. Yani içimde bir ukde kaldı yani. Hani Ragnar Lothbrok geliyor, Ragnar geliyor, Allah! Üf, gelmiş geçmiş en iyi savaşçı, en iyi dövüşçü falan. Savaş sahnelerinde Cüneyt Arkın gibi savaşıyor. Ne ya öyle? Dörtten sonra bozdu. <laughs> Aha bu kötü Baki ya. Ay. <laughs> Cüneyt Arkın'dan özür dile. Ya şey anlamında dedim. V S atsılar Cüneyt Arkın alır zaten. Ondan hiç şüphem yok. Böyle sahneleri. İşte bir ok sıkıyor. Oklar böyle bir değişik değişik gidiyor falan. Dövüşemiyor falan. Tekme atıyor ama atmıyormuş gibi. Oğlum çok kötü yakalandık ya. Gel lan buraya sekiz.
Turn around when it is safe to do so.
Mahvederim seni. Vallahi hızlı mıyız ne ondan? Ama bir şey değil mi? Oy. Araba toparlan. Salma kendini. Sherlock filmini de izledim. Aa bitti bitti yendik. O kadar basit oldu ki bak ben hiç şey yapmadım yani, yendiğimi fark etmedim bile. Basit müsabeke. E onu alalım ya. Ferrari verdi bir de. Abo kaç. Sherlock'un filmi A, almamış. <laughs> Almamış. Diye hatırlıyorum ben. Çok çok önce izledim. Yani pek hoşuma gitmemişti ya. Person of Interest diye bir dizi var. Bilmiyorum vallahi, hiç duymadım.
<clears throat> Here comes why. Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Turn around when it is safe to do so.
<coughs> Tamam, yendik bunu da. <coughs> She's here. She, here comes why.
Recalculating route.
Bu şarkı da çok güzel. Ben bile zor duyuyorum şu an. Kulakta takılı ses açık ama. Tam Kent çalıyor şu an arkada. Batık bir kente kaçan yakışıklı bir kumarbaz diye başlıyor. Nehrin kralının hikayesi.
In four hundred meters, turn left.
Kurtlar Vadisi'ni ta ne zaman önce izledim de hiç hatırlamıyorum ki. Ama yarım yarım izledim yani, böyle bir full. Aklım başımdayken. Hoonigan. Robert Downey'i çok severiz de o film çok güzel olmamış ya. Diye kalmış aklımda, hatırlamıyorum. Sen ne yapıyorsun lan? Joy'da? Joy'da?
Turn around when it is safe to do so.
Allah Allah. Sinemada da Everything, Everyone, All What, All at Once var. Yine bilim kurgu, aksiyon, komedi. Uh. Ee, gözümde yaş gele gele izledim. Oy, öyle mi? Ryan Reynolds mı oynuyor? <laughs> Teen Wolf benim ilk izlediğim yabancı dizi olabilir. Lamborghini aldık. Lamborghini. <laughs> Neredeyiz biz? Joy'de ne oldu ya öyle? Kusacağım. Hatta bu yarışı şu taraflara verir, tamam mı? Alt tarafa doğru gidelim biz. Bak gelme buraya. Gelme, mahvederim. Bu şekilde duralım.
Hmm, ne dinleyelim ne dinleyelim? Arcade dinleyelim. Arcade. Liste bozuldu. Lan nerelere gitti liste? Abo. Tamam hadi. Meet me at Butcher'da. Butcher'ı dinleyelim. Butcher.
Arena shrinking.
Ya bak işte ya. Ya Grizzly ne yapıyorsun ya? Yine bir yenim de aklın başına gelsin. Grizzly? Ne oldu ya öyle?
four hundred meters. Turn left.
<laughs> Lan iptal oldu. <laughs> Grizzly vallahi ucuz kurtuldun kardeşim. Çok ucuz kurtuldun. thirty seconds. Tarafa doğru gidelim. Az önce şarkıları geçerken gördüm. Breathe diye bir şarkısı var LoL'ün. Çok güzel. Çok çok güzel. Bas kardeşim.
Showdown in three, two, one, go!
Turn around when it is safe to do so.
Uy güzel. Nice. Nasıl ikinciyiz lan? Bizden önde birileri mi var şu an? Birisi mi var?
Turn around when it is safe to do so.
Yo. üç yüz kırk sekiz.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Ben yoldan devam etsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama döneceğim şimdi. Bozuk oyun!
Meters.
Oyun bozuk!
Turn sharp left.
Huu. iki kilometre gösteriyor ya. iki kilometre gösteriyor. Abo. İyi ki döndük. <laughs> Vallahi gidiyorduk ha. <laughs> Vallahi biraz daha ileri gitseydik mahvolmuştuk. Ha, gitmiştik. Durmazdı bu araba. üç yüz elli ile gidiyorduk. Durmazdı. Duramazdık. <laughs> Bakın bu stratejidir işte. <clears throat> Ağaç olmasa da duramazdık vallahi. Basit müsabeke.